Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden Tlauncher'da devam ediyoruz. Ben burada mı bitirmiştim? Hayır, burada bitirmiştim. Gelince burada yapacaktım. Şimdi ben burada bir şey... Abi burada kalmış. Sizden ben geçen dün attığım videoda yatağımı yapmamıştım. Ben ondan koyun bulmak için daha şu taraflara doğru gittim. Zor buldum yani. İki tane buldum. Bir de şu taraflara gittim. Zor, kaybolacaktım. Kaybolmadım. Tamam, şimdi ben başka yerlere gidebiliriz. Bu arada abone olmayan ve like atmayanlar lütfen abone olup like atsınlar. Daha yeni YouTube'a başladım. Tamam, neyse. İnşallah videoda kasmıyordur. Şimdi bir şey diyeceğim. Tamam. Birazcık odun kasayım. Tamam. Şöyle. Şuradan şu taraftan gidelim. Aa, burada koyun. Hemen şu taraftan gideyim. Şöyle. Burada bir şey olacağını düşünmüyorum. Yakınlaştırılmıyor da. Yakınlaştırılsa bakacağım. Ben zaten burada pek bir şey olduğunu düşünmüyorum karşı tarafta. Ama dur. İki bilgi verdim kanki. Nasıl yapılıyordu anladım. Ben bilmedim. Hemen şu tarafa ben gitmek istiyorum. Şu taraflara gideyim. Gitse var mı? Şuraya, şu adaya gitmeyi düşünüyorum. Allah. Tamam. Şimdi ilerliyorum, ilerliyorum. Ya buraya gitmesem ya. Ya buraya gideyim ya. Şimdilik. Çok kayıyor lan. Tamam. Bunları da ben kaçacağım. Gideceğim buralardan. Şimdi ne yapmayı düşünüyorum biliyor musunuz? Demir bulmayı ama demir yani ben neden maden bulam... Tamam.
Ben çubuğum yok benim. Ben şöyle şuradan şöyle buraya yapayım. Taşım, ha taşım varmış. Tamam yetti. Ben şu envanterimi düzenlemek istiyorum aga. Şunu at, şunu at, şunu at. Sen gel. Sen taş gel. Bir de kömür gelsin. Başka bir şey gelmesin zaten. Tamam. Bir crafting table diyor tabii. Şimdi ben şuradan başlıyorum aga. Güzel toprakla gittik lan. Burada karanlık olmasın artık. Aha. Şimdiden kömür bulduk aga. Çok karanlık ya. Hiçbir şey de görünmüyor. Şurayı yukarı götürmek. Niye bu kadar fazla ha? Kömürleri niye bu kadar fazla koyuyorlar ki aga ya? Yani bu kömürler bitene kadar zaten kazmak. Ya ciddi misin ya? Ya ben daha demir bulamadım ama. Lav bulduk biz daha demir bulamadan. Bakayım elmas var mı bari? Ben kendimi tehlikeye atmak istemiyorum hiç. Bloğu kırsam acaba düşer miyim? Düşmeyecekmişim aslında. Şurayı şöyle bir koyayım. Şuralarda gezinti yapacağım ben arkadaşlar. Evet. Tamam. Şuraya koyuyorum. Zaten elmas pek burada olacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar saftiriklik yapıyorken düşüyormuşum. Mükemmel olmaz mı? Şaka şaka, çok kötü olur. Pardon yani, kötü olur yani. Ben şuradan şöyle, şuradan şöyle çıkayım. Kendim şimdi tehlike yapmak istemiyorum ben. Daha sonra tehlikeye gireriz. Tamam. Bir şey diyeceğim, ben meşale mi yapsam? Ya sanki bana öyle bir şey mantıklı geliyor ama yani. Ben şunu şuraya çıkar.
Başka bir şey var mı? Ama bıktım. Tamam, bırakayım. Önce şunu koyuyorum. Tamam. Şimdi dur. Tahtaya ihtiyacım var. Arkadaşlar benim tahtaya ihtiyacım var. Hemen şu olduğum şeyi kırıyorum. Hemen. Çubuk yapmam lazım ki çubuk yapayım. Ben neye uğraşıyorum ya? Ne yapıyorduk biz? Meşale. Tamam 7 tane de kalsın mı? Daha açıktan düşünmüyorum. Şöyle şunu da koy, şunu da koy. Bakayım sana ya. Şunu şöyle at. Şunu şöyle at. Su gelsin. Güzel, güzel, güzel. Şimdiden ama benim demir abi benim demir bulmam gerekiyor diyecektim de ben ne yaptım? Şu tarafa gideyim. Kanka burada ne var? Bu suyun kaynağını ben bulmak istiyorum aga ya. Oh no. No. Hemen şunu da yanıma alayım. Ben şuradan şöyle Tövbe station ne oluyor oğlum? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Abi çok şey lan. Su var. Ben şu kaynağı kapatacağım ya. Hiçbir yerde açık değil. Allah ölüyoruz, Allah Allah ölüyoruz.
Burada boğulmuyorum lan, ölüyorum ama ya. Ben birazcık şu taraflara doğru gideceğim. Ben çünkü tatlı ben ya abi. Ben şu ama bak. Küfür etmek istemiyorum. Şurayı kaynağı bulsam nasıl olur? Yani buradan bir şey çıkıyor mu? Ben ona bir bakmadım. Evet. Bak buradan çıkıyor zaten asıl şey. Baksana. Şurayı kapat. Bak bak. Bunlar çok sinir oldum. Neyse ya. Bu tarafa doğru kalacaktım. Ya zaten oraya gidip oradan kapatıp orayı buraya doğru kalacaktım. Ben buradan gitmeye karar verdim. Şurada bir yukarı bakayım ben. Abi bayağı yok ya. Yok abi niye yok lan? Bir dahaki videoda zaten demir bulmaya bayağı çalışacağım. Neyse. Bugün pek bir şey yapamadık ama olsun, sıkıntı yok. Hop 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 hop. Buraya bir şey basmış. Bak sen burayı nasıl basabildin? Burası böyle değil mi zaten? Arkadaşlar pek sıkıntı yapmayın. Hatta hiç sıkıntı yapmayın, zaten iyi olmuş. Ben hemen yatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Yarın yani yarın da değil olmayabilir çünkü birazcık hastayım. O yüzden video gelemeyebilir. Ben yine de bunun devamını çekeceğim yakında. Çok yakında hatta. Bir dahaki video atacağım da bunu atacağım. Şimdilik görüşürüz. Yarın fazla demir bulmaya çalışacağım. Bugün de bulamadık. Sıkıntı yok. Sadece bu iki gün yoktu. Daha çok gün var. Hadi görüşürüz.